Hepinize yeniden selam dostlarım. Bugünkü videomda e, bir önce çektiğim, bir önceki çektiğim videoda Sims dört Updater ile nasıl D L C yükleyip galeriyi kullanırsınız onu göstermiştim. Bugünkü videomda e, daha kolay yolu, e, hata alanlar için daha kolay yolu var. E, o zaman videoya geçelim. E, E, E D L C Unlocker V iki var. Bunu indireceksiniz arkadaşlar. Ben açıklamaya vereceğim zaten. Bunu giriyorsunuz, sonra ilk sayfayı aç açıyorsunuz dostlarım. Burada download diyorsunuz, e, indiriyorsunuz iki yüz kırk gigabayt zaten. Sonra bunu masa üstüne atıyorsunuz. Hedefteki dosyalar değiştir. E, sonra buna giriyorsunuz. E, Setup but'a basıyorsunuz. Burada ilk önce e, böyle göstereyim. İlk önce e, buradan bire basıyorsunuz. bire bastıktan sonra e, ikiye basıyorsunuz. Klavyenizden numlock tuşlarına. Ondan sonra yirmi bir, yirmi bire basıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi D L C Unlocker yüklendi. Game Config'de yüklendi Sims dördün içine. Sonra bunu kapatabiliriz. Ee, sonra E F'e girelim. Ee, bu, bunu yapmak arkadaşlar, e, önceki videomdaki Sims dört Updater'ı daha basit. Updater olmadan da yapabilirsiniz orijinal, orijinal oyunun içine. Ee, buradan Sims dördü açıyoruz. Ee, Sims dördü açtıktan sonra, e, oyunumuzu oynayabiliriz. Burada, e, benim öbürü de yüklü olduğu için Start Online diyorum ben. Start Online deyin, sizde de çıkarsa açılsın oyun. Evet, şimdi buradan, e, mağaza diyelim. Bakın gördüğünüz gibi bütün eklentilere sahibiz. E, oyunun sesini biraz şuradan kısayım. E, buradan şimdi göstereyim. Bütün eklentilere sahibiz. Üstte zaten yazıyor gördüğünüz, gördüğünüz gibi kitler. E, kitler bunlar da, e, oyun yükle diyor. Bu pakete zaten sahipsin diyor. Gördüğünüz gibi eğer böyle derse o, e, oyunu yüklemeniz lazım. Yani yeni oyun falan, e, şuradan resume game, oyun yükle falan bu anlamda kastediyor. Gördüğünüz gibi hepsine sahibiz.
E, eğer sizde e, C C'ler falan olmazsa buradan e, diğere gelin. Şu iki e, betik modlarla özel içerik ve modları açın. Bunları açtıktan sonra değişiklikleri uygula deyip yeniden başlatın. Başlattıktan sonra e, oyununuz olacaktır. Galeriyi de sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz D L C'lerle birlikte. E, bir de bununla birlikte Türkçe yama nasıl yapılır onu da göstereyim. Tarayıcınızı açıyorsunuz. Turkish Translation Path diyorsunuz. Buradan Mod D B'ye giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra aşağı inin. Gördüğünüz gibi bütün sürümlerin e, modları var. Daha bir on ikiyi eklememişler. bir yüz on iki. Onu da yakında eklerler diye düşünüyorum. Arkadaşlar videom bu kadardı. Ee, videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Ee, işinize yaradı mı yaramadı yorumlara yazmayı unutmayınız. Ee, bir sorunuz olursa yorumlara yazmayı unutmayınız. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.